Annesi tavşancık seslendi. Tavşancık, yemek zamanı. Hadi ver artık. Tavşancık annesini duymadı. Annesi tavşancığı kucağına aldı. Güneş batıyor bak. Yarın o yemeği devam edersin. Tamam anneciğim dedi tavşancık. Tavşancık kum içinde kalmıştı. Köyde zıpladı. Bir güzel yıkandı. Şimdi havuç pijamasını giydi. Annesi acıktı mı tavşancık diye sordu. Tavşancık evet çok acıktım dedi tavşancık. Afiyetle yemeği yedi. Tavşancık yatmadı. Dişini fırçaladı. Annesi ona yardım etti. Aferin sana tavşancık dedi. Annesi tavşancığı kitabı okumaya başladı. Annesini dinlerken oyuncak ayım yok dedi. Tavşancık annesi bir de dışarı çıktı. Oyuncak ayı balkonun üstünde duruyordu. Tavşancık çok, çok mutlu olmuştu. Annesi bak ay çıkmış, yıldızlar parlıyor. Oyuncak o yanına koymuş dedi. Yavrum, peki ben oyuncağı ben kim koyacak? Babana ben dedi annesi. Siz uyurken ben kurur musunuz diye sordu. Evet yavrum, sana her zaman kurarız. Söz veriyorum dedi annesi. Tavşancığın bir de uykusu geldi. Tavşancığı bir yatağına taşıdı. Mışıl mışıl uyudu. İyi uykular tavşancık, iyi uykular.